Ben bu yüzünü oğlum nasıl buluyorum?
Ha bunu da dövebilirsin ya. Bunlara vallahi keşkek
Ver gazı amcaoğlu, ver gazı.
Ben de elime göremiyorum.
Evet arkadaşlar, e, Üşümüş köyünde e, keşkek dövüyoruz. Keşkek dövüyoruz arkadaşlar.
Askere dur gari ya.
Bir daha
Biz yaşlandık.
Keşkek dövüyoruz arkadaşlar.
Mola, bir değişim. Raşit. Gel.
Amca, amca.
Öyle mi?
Çeker misin şöyle yan? Hazır çekiyor zaten.
Tamam.
Hadi bakalım İsmail. Bu yana gel.
Abi herkes eline göre alsın.
Geldi kaldı.
Bu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Eski keşkekçilerden kim kaldı ya? Değil mi İsmail?
Ara sıra bizden tarafı şey oldu.
Aynen. Bak geniş yere geçtim ki iki hep çekenleri göreyim diye. Evet.
İsmail kendini Mustafa çek bakalım sen görünmüyor biz.
İki kazan keşkek. Yapması zahmetli biraz ama yemesi inşallah.
Görüyor musun abi?
Sen gel, görevin başına geç. Gel bakalım başına gel. Gel. O adamlar topla gel.
Keşkek yapıyorsunuz da bana yine var.
Al dayı. Ver, birini de bana ver. Ver, ver birini de bana ver.
Hasan Hüseyin amca seni çektik değil mi? Bir daha çeken.
Eşekler göğsünde gibi.
Bir daha çeken. Sayın dayı kolay gelsin, bereketli olsun.
Tamam bakalım Tayfun.
Ha maşallah. Keşkek mi dayanır bunlara? Ha maşallah.
Keşkek sakız gibi olacak. Sakız, sakız.
Nereye gittin bak? Neden böyle ya? Şimdi bu hemen şey. Ha bir de çekilip biraz alırım.
Mola.
Tamam.